Aşk da tıpkı elif gibidir. İsminde gizlidir ama okunmaz. O olmadan da besmele sese gelmez. O her şey içindedir. Ama hiçbir şeyde görünmez. İnsan vav şeklinde doğar. Bir ara doğrulunca kendini elif sanır. İnsan iki büklüm yaşar. Oysa en doğru olduğu gün ölmüştür. Kulluğun manası vav'dadır. Elif uluhiyetinin ve ehadiyetinin simgesidir. O yüzden lafz-ı ilahi elifle başlar. Elif kainatın anahtarıdır. Vav ise kainattır. Rabbi vav gibi mütevazı olsun ister kulları. Musa dal olmuştur ama Firavun'un gözü elifte kalmıştır. İbrahim ateşte vav'dır. Nemrut ise bizzat ateşe odun. Yunus vav olup balığın karnında ancak kurtarmıştır kendini. İnsan iki büklüm olunca rahat eder ana karnında. Boylu boyuna uzansa da kim rahattır mezarında? Vav'ın elifle münasebeti ne kadar iyiyse, kainatın dengesi de o kadar düzgündür. Kim kimi hatırlarsa evvel, o ona koşar. Kainatta tüm cisimler boşlukta dönerken, insan belki o yüzden boşlukta kalmamış, Rabbi onu imanla doldurmuştur. Evvel de eliftir, bir ilahi nefesle, ahirde vav olur kainat. İyi bakıldığında, görmek için bakıldığında, bazen bir insanın secdedeki hali, bazen bir ceninin anne karnındaki haline benzer. Evvel de eliftir, bir ilahi nefesle, ahirde vav olur kainat da.